İnşallah yarın orada e, biz Merkez Birliğimiz aracılığıyla biz orada görüşlerimizi bizden aldılar. Biz beklentilerimizi e, Merkez Birliğimiz aracılığıyla kendilerine ilettik. Bazı sanayicilerle de görüşmeler yaptık. E, beklentilerimizi, taleplerimizi ilettik. İnşallah dediğim gibi üreticimizin alın teri, emeğinin e, karşılanacağı bir fiyatın orada Ulusal Süt Konseyimizin aracılığıyla resmileşerek piyasaya deklare edilmesi.
Edirne Merkez ve Süloğlu Süt Üreticileri Birliği Başkanı Mustafa Suiçmez, yarın gerçekleştirilecek Ulusal Süt Konseyi toplantısı öncesi basın mensuplarına açıklamada bulundu. Merkez Birliği aracılığıyla talep ve görüşlerini ilettiklerini belirten Suiçmez, yarınki toplantıda üreticinin alın terinin karşılanacağı bir fiyatın açıklanmasını temenni ettiklerini söyledi.
iki bin yirmi üç yılının ilk konsey toplantısı yapılacak yarın inşallah. Bir aksilik olmazsa Ulusal Süt Konseyi. E bizim burada beklentilerimiz tabii zaman zaman e, aylık olarak veyahut iki ayda bir bütün e, yem fiyatlarını, diğer girdi maliyetlerini bizden zaten Merkez Birliği aracılığıyla buralara rapor ediyoruz. Bizim beklentimiz açıkçası orada her sektörden e, temsilci var. Bizim de sektör temsilcilerimiz orada. Üret, üreticimizin lehine bir fiyat güncellemesi, fiyat yenilenmesi, yani bundan daha aksine bir şey olması müm-, düşünülemez, mümkün değil. E tabii üreticinin beklentisi de e, bu girdi maliyetlerinin yükselişinde e, kendi e, lehine e, uygun bir fiyatın orada Ulusal Süt Konseyi'nde tescillenmesi. Bu bence inşallah sağlıklı olur. Basından, ulusal basından, yerel basından da takip ediyoruz burada. Ulusal Süt Konseyi'nin Ee, biz devamından yanayız. Bunu da açıkla, açık söyleyeyim. Burada çünkü bazı örgütlerin duyduk, okuduk, ne kadar gerçekçidir, ne kadar doğrudur bilmiyoruz ama biz de işte sosyal medyadan veya bazı haber kanallarından duyduklarımız şeyini Ulusal Süt Konseyi'nin dağılmasından yana bir takım eğilimi olanlar var. Bu asla dağılmamalı. Ulusal Süt Konseyi'nde sadece sanayiciler yok. Orada e, bürokratlar var veyahut üniversitelerden hocalar var. E, Bizim üretici temsilcilerimiz var. İnşallah yarın orada e, biz Merkez Birliğimiz aracılığıyla biz orada görüşlerimizi bizden aldılar. Biz beklentilerimizi e, Merkez Birliğimiz aracılığıyla kendilerine ilettik. Bazı sanayicilerle de görüşmeler yaptık. E, Beklentilerimizi, taleplerimizi ilettik. İnşallah dediğim gibi üreticimizin alın teri, emeğinin e, karşılanacağı bir fiyatın orada Ulusal Süt Konseyimizin aracılığıyla resmileşerek piyasaya deklare edilmesi.
Ne kadar şu, ne kadar diyorum. Şu andaki bu yem fiyatlarının artışının ne, ne- nedeni ne sizce?
Yani şimdi nedenini tabii ben de bilemiyorum. Yani bunu e, yani malum ortada. Arpa fiyatları aynı.
Yem sanayisinde kullanılan ürünlerdeki fiyatların uzun süredir aynı olduğunu ancak bugün itibariyle yemin çuvalına on beş yirmi lira arasında zam geldiğini belirten Suiçmez, bunun kabul edilebilir bir durum olmadığını ifade etti.
E, tabii geçtiğimiz yıldan bu yana bir, bir buçuk yıldan beri, hatta iki yıl diyebiliriz. Dünyada da bir kriz vardı. Ülkemizde de bir sıkıntılar oldu. Ama bakın şu anda bir düzlüğe gidiyor. Yani her şey yavaş yavaş önceki dönemde ne zaman bu refah şeyimizin olduğu şeye Rayına oturuyor. Yani bu sadece e, bizim sektörde olan bir takım gelişmeler değil. Yani malum ortada. Arpa fiyatları aynı. E, mısır fiyatları aynı. Buğday fiyatları aynı. Şimdi burada tamam e, yemin ham maddesinde ithalata dayalı ciddi anlamda yüzde altmış gibi belki de e, ithal ham madde geliyor ama oraya da baktığımızda e, döviz anlamında da uzun zamandan beri yani e, burada Maliye Bakanlığı'nın uyguladığı politikalarla bunu da gerçek kabul, yani herkes bilmesi lazım. Gerçekten dövizde olağanüstü bir oynaklık bir durum söz konusu değil. Yani buradaki e, yem sanayisinin bu on beş lira yirmi lira birden çuvala e, zam yapması yani izah edilebilir bir durum söz konusu değil. Yani bunu diyemem ben tabii. Yani onların da mutlaka açıklaması vardır ama bizim baktığımız açıdan ve bizim söylediğimiz baktığımız açıdan da bu gerçekler ortada. Yani burada piyasayı sadece e, Mustafa Suiçmez olarak ben takip etmiyorum. Burada e, herkes görüyor. Göz önünde oluyor. Yani bu on beş yirmi lira e, birden neye dayanarak yani e, zam yapılıyor? Buna anlam veremiyoruz. Bunu işte temsilcilerimiz daha iyi anlamlandırırlar diye ben düşünüyorum. Ya bu olmaması gereken, yani kabul edilebilir bir durum değil bu yeme yapılan zam burada. Dediğim gibi bunların hepsi belki de yarın Ulusal Süt Konseyi'nde görüşülecek şeylerdir. Bizim beklentimiz, taleplerimizi ilettik. Merkez Birliğimiz aracılığıyla bizim de Merkez Birliğimiz var. Bizim adımıza onlar bizi orada, onlar temsil ediyor orada. Bu anlamda dediğim gibi orada umu, beklentimiz, umudumuz inşallah üreticimizin alın terini, emeğinin karşılığını alabilecek bir rakamın, net bir rakamın bizim konseyimiz tarafından deklare edilerekten piyasaya uygulanması.
Suiçmez, üreticilere de dişi hayvanları kestirmeyin, üretimden vazgeçmeyin çağrısında bulundu.
Sağlıklı hayvanlarımızı, sağlıklı dişi hayvanlarımızı kestirmeyelim. Bu memlekette, bizim bu memlekete ihtiyacımız var, memleketin de bize ihtiyacı var. Biz üretmeye devam edelim. Zor zamanda da oldu, hep üretmeye devam ettik. Asla böyle yani kısıp ben sattım, ettim, dişi hayvanlarımızı lütfen rica ediyorum. Yani böyle tamam sağlık problemi olan hayvan kestirilebilir ama sağlıklı hayvanlarımızı e, lütfen kestirmeyelim, üretime devam edelim. Sıkıntı da olsa bunlar geçecektir. E, yani bakanlığımız da bizi destekliyor, bakanlığımız da bizim yanımızda. İnşallah yarın da konseyden e, güzel bir fiyat çıkacaktır diye ümit ediyorum.